Hayatını kaybeden Cahit Tekin cinayetinin azmettiricisi olduğu belirtiliyor ve bu nedenle tasarlayarak kasten adam öldürmeye azmettirme suçundan Sedat Peker'in ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. Tabii sadece bu suçla da sınırlı değil, muhtelif birçok suç da yer alıyor. O suçları zikretmek istiyorum. Suç işleme gayesiyle silahlı örgüt kurma ve yönetme suçu, var olan suç örgütünün korkutucu gücünden faydalanarak silahlı yağma suçuna azmettirme suçu, tefecilik suçu, silahlı kasten yaralama suçu. Bu suçlardan toplamda iki yüz altmış iki yıl sekiz aydan üç yüz doksan iki yıl dört aya kadar hapis cezası talep ediliyor suç örgütü lideri Sedat Peker hakkında. Tabii örgüt üyelerine, örgüt yöneticilerine yönelik de birçok isnat var. Özellikle örgüt üyelerinin ve örgüt yöneticilerinin örgüt içerisinde baba, abi, reis, ağa gibi isimlerle yer edindikleri ve farklı muhtelif suçlara imza attıkları belirtiliyor ve örgüt yöneticilerine yönelik, özellikle dokuz şüpheliye yönelik suç işlemek amacıyla silahlı örgüt kurma ve yönetme suçundan beşer yıldan onar yıla kadar hapis cezası talep ediliyor. Örgüt üyesi kırk altı şüpheli hakkındaysa örgüte üye olmak suçundan iki yıl altı aydan altışar yıla kadar hapis cezası isteniyor. Bunu da belirtelim. Diğer şüpheliler de muhtelif cezalar talebiyle iddianamede yer alıyor. Hazırlanan iddianame İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame değerlendirilmek üzere İstanbul Anadolu Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.